...saat 21.15'te Habertürk'te. Ankara'dan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin... ...bahçesinden özel yayınımızı sürdürüyoruz. Bugün meclis başkanlığı seçimleri başlıyor. Bugün ilk... Ee iki tur yapılacak. Ardından yarın da üçüncü, dördüncü tur yapılacak. Görünen o ki açıklamalara da baktığımızda meclis başkanlığı seçimi dördüncü tura kalacak gibi görünüyor. Ece Üner ve Veys Ateş'le birlikteyiz. Ve çok değerli bir konuğu AK Parti'den ağırlıyoruz. Mahir Ünal'ı ağırlıyoruz. Sayın Ünal hoş geldiniz. Teşekkürler. Hoş İyi geldin. yayınlar diliyorum. Teşekkürler. Teşekkürler. Şimdi Teşekkürler. E, sizden evvel e, CHP'nin kurmaylarına grup başkanlığı Engin Atay vardı. Davutoğlu'nun konuşmasını dinlemiş. Bu konuşma erken seçim e, ...ihtimalini güçlendiren mesajlar içeriyor diyor. Sana, Uzlaşmazlık mesajları içeriyor. O zaman içeride. Engin Bey'in zihninden erken seçim geçiyor o halde. Çünkü e, bugün Sayın Başbakan'ın grupta yaptığı konuşma... E, ...tam da milletin iradesine sonuna kadar saygılı olduğumuzu... ...dolayısıyla e, milletin önümüze koyduğu bu siyasi tabloyu doğru okumamız gerektiğini ve milletin iradesini hiçe sayarak bir erken seçime gitmenin doğru olmadığı temel mesajında bugün Sayın başbakanımız konuştu ve biz samimi bir şekilde meclis başkanı seçildikten ve hükümeti kurma görevi verildikten sonra bütün siyasi partilerle açık net şeffaf bir şekilde görüşmelerimizi yapacağız Çünkü, ee, 7 Haziran seçimlerinin açık ve net mesajı şudur. Ben hiçbir siyasi partiye iktidar olma yetkisi vermiyorum ve e, sizler kendi aranızda uzlaşın. Ee, bu mesaj şimdi e, bunun öncelikle denenmeden bir erken seçim ajandasıyla hareket etmesi herhangi bir siyasi partinin bu millet tarafından doğrudan algılanması anlamına gelir. Yani bizim seçmenimizin çok temel bir özelliği vardır. Bizim seçmenimizin e, feraseti çok güçlüdür. Yani Türkiye seçmenini kastediyorum. E, böyle bir ajandayı anında fark eder. O yüzden biz 13 yıllık siyasetimizde her zaman her şeyi milletin göz önünde cereyan ediyor diyerek açık ve şeffaf olduk. Bizim şu anda birinci önceliğimiz e, koalisyon görüşmeleridir. Ve bu görüşmelerde de çok açık ve şeffaf bir şekilde e, uzlaşmak, bir mutabakat oluşturmak, Hatta biz bu zaman zarfında kendi kurullarımızda gerekli çalışmalarımızı da yaptık. Yani daha önce siyasi partilerin özellikle bu seçimlerde ortaya koydukları seçim beyannamelerinde ortaya koydukları hususlara varıncaya kadar bunların incelenmesi belli komisyonlar tarafından yapıldı ve gerçekleştirildi. Dolayısıyla bizim herhangi bir şekilde e, koalisyon görüşmelerini daha başlamadan biz erken seçime gidelim gibi bir niyetimiz ya Sayın düşüncemiz mi? söz konusu değil. Sayın Davutoğlu biz pazarlık olsun diye İsmet Bey'i, İsmet e, Yılmaz Yılmaz'a aday göstermedik. Sonuna kadar da adayımızın dördüncü turun sonuna kadar da arkasında. Son, saniyesine, Son kadar. saniyesine kadar. Az önce Sayın Saran Uluç'la Sayın Engin Altay'la birlikteydik. İkisi de dedik ki aslında bu seçim sonucu meclis başkanlığının muhalefette olması gerektiğini de gösteriyor bize e, dedi ve muhalefetten birinin meclis başkanı olması gerektiğini söylediler. Şimdi burada ne a, dersin? A, hem Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, AK Parti dışındaki bütün e, siyasi partileri tek blok olarak görmesi çok yanlış. Bunu koalisyon içinde söylüyordu ama bunu yani, söyleyen bir hastalığın oluştu aslında e, şimdi, HDP'den. Şimdi e, aslında hem Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde çatı aday altında hı hı. hem e, bu seçimlerde HDP'nin barajı aşması için biliyorsunuz değişik ittifaklar oluştu. Şimdi son 10 yılda muhalefet kendi içinde son derece geçişken bir hale geldi ve AK Parti'nin oluşturduğu güçlü siyasi konsolidasyon AK Parti dışındaki siyasi partilerin zaman zaman güç birliği oluşturması sonucunu doğurdu. Bu alışkanlık bugüne de yansımış durumda. Şimdi meclis başkanlığı ile ilgili benim hatırladığım kadarıyla ee, sadece Ömer İzgidir e, bunun şeyi e, istisnası. Hı hı. Ee, onun dışında hep e, en yüksek e, temsile sahip olan e, partiler meclis başkanlığını yapmışlardır bir temin olarak Türkiye Büyük Millet Meclisinde. Şimdi bugün ilk turunu yapacağımız meclis başkanlığı seçimlerinde de biz e, öncesinde e, şunu açıkladık net olarak dedik ki meclis başkanlığı. Ee, çok önemli bir makam, Meclis Başkanlığı e, Milli iradeyi temsil etmesi açısından da çok kıymetli bir makam. Bunun koalisyon görüşmelerinin bir parçası haline getirilmesi Meclis'in mehabetine uygun değildir dedik. Yani bu bir ilke olarak biz bunu koyduk. Ee, dolayısıyla da her siyasi parti birinci, ikinci turda, üçüncü turda kendi adayını desteklesin. Ee, dördüncü turda zaten iki aday kalacak. Artık e, meclisin kimyası onu belirleyecek. Yani dördüncü turda kimin hangi iki adayın kalacağı. Yani e, İsmet Yılmaz'ın bizim adayımızın dördüncü tura kalacağı kesin de. Diğer üç adaydan hangisi dördüncü tura kalacak? Bunu aslında bu şey belirleyecek. E, üç turun kimyası belirleyecek. Peki Sayın Ünal, nasıl futbol asla sadece futbol değildirse, meclis başkanlığı evet. asla sadece meclis başkanlığı asla değildir. Değil. Ve AK Parti e, artık meclis başkanlığını kaybetmeyi göze alamaz. Çünkü bu bir domino etkisi yaratır, kaybetme algısı ve tabanda çözülme yaratır gibi yorumlar da yapılıyor. Dolayısıyla da başka taktikler işte gündeme getiriliyor. HDP'ye destek verme gibi ne dersiniz bu konuda bu Bugün yorumlar? yine grup konuşmasında Sayın Başbakanımız buna açıklık getirdi asla böyle bir şeyin yanında olmayacağız asla böyle bir şeyin içinde olmayacağız çünkü bu bizim Erdem hareketi olarak siyasete getirdiğimiz anlayışa ters yani biz efendim 3. turda işte başka bir adaya destek verelim istediğimiz adayı ee, ikinci turda bizim adayımızın karşısına çıkaralım ve dolayısıyla da bizim adayımızın seçimi kazanmasını sağlayalım. Ee, taktik ve stratejik açıdan doğru olabilir ama etik açıdan e, biz bunu doğru bulmadık Yapmayacak ve böyle mısın? bir şeyin de içinde olmayacağımızı çok açık bir şekilde izah ettik, açıkladık. Şuna ne dersiniz? Burada bu kadar netsiniz, MHP net. Az önce sayın Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarını da anladık. Arkada kuliste konuşuyoruz. Bir erken seçim ihtimali veriliyor. Bir de AK Parti'nin e, tabanında çok araştırma yaptırdığını, çok soru sorduğunu soran bir parti olduğunu da biliyoruz. Son sorulan sorularda erken seçim e, talebinin yüksek olduğu yönde bir dedikodu bir kulis var bu iki soru için ne dersiniz? Yani eşittir erken seçim. Ben izninizle NDR'ın Habertürk için yaptığı araştırmayı da hatırlatırım. Dün manşetteydi. %53'tü sanıyorum değil mi? Orada? Artırmış AK Parti bu süreçte. Hayır, yani 40 şu an... gün seçim olsa. Ak hayır ak hayır. Ak hayır ak seçim. Erken seçim isteyenlerin oranı orada yanlış hatırlamıyorsunuz. Evet %50. doğru. Ha, ben ama %92'si de fikrini değiştirmeyeceğini söylüyor seçmenin. Hı. %92'si. Bunu da Şimdi bizim e, yaptırdığımız son araştırmada Ak Parti'nin e, oyu yüzde 45 e, gözüküyor. E, yani erken seçim konusunda demin e, sözünü ettiğim o, o evet. netlik açık bir şekilde ortada yani seçmenin burada bir iradesi var. Yani e, bu iradeye de siyasi partilerin Öncelikle şey duymaz saygı duyması gerekiyor ve e, aslında bu uzlaşı mesajı seçmenin verdiği uzlaşı mesajının e, temel bir sebebi de şu e, siyasette ortaya çıkan kutuplaşmanın e, biraz e, bir uzlaşıya dön dönüşmesi yani kutuplaşma nasıl ortaya çıkıyor Tam da az önce söylediğim eğer AK Parti'nin karşısında siz, 3 farklı siyasi partiyi yüzde %60'lık bir blok olarak isimlendirirseniz işte bunun adı kutuplaşmadır. Yani siyasi çeşitliliği, siyasi çoğulculuğu bunun üzerinden aslında yok saymış olursunuz. Yani HDP'nin farklı değerleri ve ilkeleri vardır. Evet. MHP'nin farklı değerleri ve ilkeleri ve siyaseti vardır. Milliyetçi Hareket Partisi bu anlamda demin söyledim. AK Parti'nin farklı değerleri ve ilkeleri vardır. O yüzden Zaman daralıyor. Sizi doğrulayacağız bir yandan. Seçmenin evet. e, bu konuda iradesine e, saygı duymak gerekiyor. Bayrınal çok teşekkür Siz ediyoruz. Teşekkür Satranç diyoruz. başlıyor. Siz de e, genel kurula gidiyorsunuz. Evet Sart benim de genel itibariyle. kurula geçmem gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun, sağ olun. Ece ile Devam edeceğiz kaldığımız yerden ama bir reklam